Fuardan memnunuz. Yeni sistemlerimizi tanıttık müşterilerimize. Çok fazla hem yurt dışında hem yurt içinde çok fazla ziyaretçimiz geldi. Bu fuar sayesinde yeniliklerimizi fuara gelen ziyaretçilere tanıtmış olduk. 4 yıldır zaten biz bir fuarda varız. Bundan sonraki süreçte de yine yeni teknolojileri ziyaretçilerimize sunmaya devam edeceğiz. Fuar hazırlık sürecimiz ilk önce projelendirmelerini yapıyoruz. Bu fuara FESPA'ya gelecek müşterilerimizin arz taleplerine göre makine parkurlarımızı sunuyoruz. Hangi sektöre, hangi çalışma gruplarını olabilecek makine parkurlarını değerli ziyaretçilerimize sunuyoruz. FESPA global pazarda herkesin bildiği bir fuar merkezi. Çokça fazla ziyaretçinin geldiği, müşterilerimize rahat ve kolay ulaşabileceğimiz fuar olduğu için FESPA'yı tercih ediyoruz.